You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating.
Ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz, Arnavutköy'de bir mekanda arkadaşlarıyla buluştu. Deniz bir ara dışarı çıkıp muhabirlerin sorularını yanıtladı.
Yine her zamanki gibi çok şıksınız.
Ay, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Her dışarıya çıktığınızda bu kadar özeniyor musunuz?
<laughs> Bazen özeniyorum, bazen akışına bırakıyorum. <laughs>
Güzel oyuncu Amadeus oyununa devam ettiğini anlattı.
Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl geçiyor sizin için günler?
İyiyim, güzel geçiyor. Oyun var. Hep hem oyunun hazırlıkları hem birkaç iş var, onları okuyorum.
İzlandalı sevgilisi Thor Severson'la sık sık yurt dışına tatile giden Dilan Çiçek Deniz, yılbaşına kadar plan yapmadıklarını anlattı.
Var mı peki böyle bir yurt dışı planı, bir tatil planı vesaire?
Evet,
Kış tatili.
severim. Şimdilik yok, bakalım belki yılbaşına.
Ünlü oyuncu geçen aylarda rol için saçlarının rengini sarıya boyatmıştı.
Saçlar da galiba ana rengine döndü artık.
Yani yavaş yavaş dönüyor. Sarı alttan çıkmaya çalışıyor ama <laughs> boyatmıyorum artık.
Var mı saçlarda bir değişiklik tekrardan olacak mı?
Yok, yok şimdilik olmayacak.
Senaryolar okuduğunuzu biliyoruz ama dijital platform, televizyon nasıl bir şeyle Dilan Çiçek Deniz gelecek acaba karşımıza?
Ay, hepsine bakıyoruz efendim, bakalım. Hayırlısı.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
İyi eğlenceler.
Dilan Çiçek Deniz, mekanda zaman zaman sevgilisiyle romantik anlar yaşadı.
I should've stayed at home, 'cause now there ain't no letting you go. Am I falling in love with
Thor Severson, gecenin sonunda çiçekçiye 400 TL vererek sevgilisine bir buket gül hediye etti.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
<laughs>
Ama Türkçe öğrenmeye başlamışız. Baya baya ilerliyoruz tabii.
Evet, başladık. <laughs>
Öncelikle şu çiçeklere bir detay atar mıyız? Enişte aldı mı diye tahmin ediyoruz. Etmemize de gerek yoktur.
Öyle.
Aşk dolu bir gece herhalde.
Güzel bir gece efendim. <laughs> Arkadaşlarımızla keyifli, keyifli bir gece geçiriyoruz.
<laughs> Sohbetler.
Dilan Çiçek Deniz beraberliğinin çok iyi gittiğini söyledi.
Nasıl gidiyor ilişkin?
Güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyor. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ona da bir şey sormak istemez misiniz?
Öncelikle <laughs> kendisine çok şanslı olduğunu söyleyebilir miyiz?
<laughs> Ya teşekkür ederim.
Ve sizin de çok şanslı olduğunuzu size söylemek istiyorum. Her kadın güzel olabilir ama her kadın kendisine böyle çiçekler alan bir sevgiliye sahip olamaz.
Teşekkür ederim.
Deniz'e sosyal medyada bacak boyu ile ilgili yapılan yorumlar hatırlatıldı.
Bacak boyunuzun çok uzun olmasıyla ilgili de güzel yorumlar geliyor. Okuyor musunuz?
Ne desem bilmiyorum.
Neler söyler? Paylaşım yaparken nelere dikkat ediyoruz?
Çok dikkat etmiyorum aslında. Eskiden daha çok dikkat ediyordum ama artık daha rahat olmaya çalışıyorum. Çünkü belli bir güzellik algısı ve kalıbı var son zamanlarda. Biraz onu da kırmaya çalışıyorum. İnsanlar da
Yer mekanın bir önemi, <laughs> yer mekanın bir önemi var mıdır?
Üf, neyse çok konuşmayayım şu an. <laughs> Saçma sapan konuşmayayım şu an.
<laughs> Yer mekanın bir önemi var mıdır paylaşım yaparken?
<laughs> Yok, yok. İnsanlar gönlünden geçen her şeyi paylaşsın. Herkes çok güzel, herkes şahane.
Ünlü oyuncu sevgilisinin sosyal medya paylaşımlarına karışmadığını anlattı.
Orayla müdahale var mı? Paylaşım yaparken soruyor musunuz?
Ay hiç olur mu? Yok. Hiç öyle bir şey yok. Biz bir kendi insanımız, insan... Aa nasıl konuşamadım.
Kendisine sorsak bir şeyler söyler mi acaba?
Sorun ama. Mesela sorun.
Ben <laughs> yardım istiyorum sizi.
<laughs> Tamam, ne sormak istiyorsun? <laughs>
Öncelikle sizinle ilgili bize neler söylemek ister? Birçok ünlü çift tanıdık. Sizin gibi dolu dolu yoğun yaşayanını ben görmedim.
Ay. İyi anlamda mı, kötü anlamda mı?
İyi anlamda tabii ki iyi anlamda.
<laughs>
<laughs> Kötü anlam.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Bizden kötü bir şey gelmez. Çıkmaz.
Çok teşekkür ederiz. Biz artık arkadaşlarımıza yetişelim.
Gerçekten. Tamam.
Ayıp olur onlara.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Dilan Çiçek Deniz, reklam yönetmenliği yapan sevgilisinin Türkiye'ye çok alıştığını da sözlerine ekledi.
Alışıyor.
Turkish name enişte.
Enişte ya. Biliyor. Onu biliyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Çok mersi.
Am I falling in love with the one that could break my heart?